İlginç konularımız var.
Yıllardır kadınlara sevgilinizin G B T'sine bakın, ben öyle yapıyorum diye akıl veren Seda Sayan son sevgilisi Çağlar Ökten için bu kararını neden yok saydı? Çağlar Ökten'le evlilik sözleşmesi yapmayacağını açıklayan Seda Sayan, sevgilisinin kendisinden yirmi beş yaş küçük olmasını diline dolayanlara ne yanıt verdi? Seda Sayan'ın çocuğumun babası hariç geri kalan evliliklerimi saymıyorum diye yok saydığı evliliklerini kimlerle yaptı ve ömürleri ne kadar sürdü? Birinci eşi Rıdvan Kılıç'tı. bin dokuz yüz seksen yedide evlenip aynı yıl boşandı. İkinci eşi Sinan Engin'di. bin dokuz yüz doksanda evlenip bin dokuz yüz doksan beşte ayrıldı. Üçüncü evliliğini Soner Yapçacık'la yaptı. bin dokuz yüz doksan sekizde evlendi. bin dokuz yüz doksan dokuzda boşandı. Dördüncü eşi Tuncay Kıratlı ile iki binde evlenip iki bin birde boşandı. Beşinci evliliğini iki bin dörtte Gökhan Şükür'le yaptı. Bir yılda bitti. Altıncı eşi Onur Şan'dı. iki bin sekizde evlenip iki bin onda boşandı.
Evliliğini de Oğulcan'la yapmış. Sinan Engin'le beş yıl şöyle baktım. Zaten flört etmiyor. Direkt evleniyor Ali abi Seda Sayan.
Yok, flört ediyor. Yani diyor ki insanlar fazla kimilerinin yetmiş tane sevgilisi oluyor.
Yani flört yerine evleniyor. <laughs> Evet.
Ee, biz e, altı koca eskittik diye diline doluyorlar. Ee, Seda Sayan'ın da e, eskittiği sevgililer var ona bakarsan. Ee, kamuoyunun çok iyi bildiği Mahsun Kırmızıgül.
Ya değil mi? Onunla evleniyor.
Evet.
Evet. O büyük aşktı Nihat Doğan.
Nihat Doğan, Nihat Doğan, Şangırt Nihat. Ben e, başkalarını saymadan önce sonuçta e, evlilik e, bu ülkede e, saygın bir müessese. Seda Sayan da yedinci kez e, nikah masasına oturacak. Kimle? Çağlar Ökten'le. Şimdi Seda Sayan'ın evlilik seceresine baktığın zaman e, dört eşiyle e, evliliği birer yıl sürdü.
Onu on dedim yani.
Evet.
beş yıl Sinan Engin'le.
E, Sinan Engin'le en uzun beş yıl, iki yılda Onur Şan'la.
Onur Şanlı.
Yani e, altı evliliği toplam on bir yıl e, sürdü. E, bu demektir ki e, Seda Sayan'ın e, evlilikleri uzun ömürlü olmuyor.
Evet.
Seda Sayan'ın evliliklerinde bir başka ortak özellik de şu, e, hiçbiri Seda Sayan'dan çok fazla zengin değil. Ya Seda Sayan'la eşdeğer e, ekonomik e, durumda ya da bir iki tık, hatta birkaç tık aşağıda.
Bir de bir terzi e, sevgilisi neydi onun ismini unuttum. Sonra şiir albüm bir şey yapmıştı ona programında. İsmini unuttum ama Aydın aklına geliyorsa yaz lütfen. Hani terziydi de eşinden ayırdı vesaire olayları vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Seda.
Yani onun e, sevgilisini ismini anmak istemiyorum onun.
Neydi onun adı? Öyle mi? Niye?
E, yani çok seviyesiz e, bir insan, onun için ismini anmak istemiyorum. Hatta e, bir Canlı yayında bana mesaj attı küfürlü, ben de canlı yayında aynı şekilde cevap verdim ona.
Oo.
E, sonuçta o, o da vardı. Şey anlatmaya çalışıyorum. Seda Sayan e, sevgililerini zenginlerden seçmiyor.
Seçmiyor, evet.
Yani ekonomik olarak hükmedeceği, özgürlüğünü elinde tuttuğu eşler seçiyor. Bu önemli bir e, faktör. Bu son çocuk da böyle. Aradaki yirmi beş yaş farkını çok önemseyenler var. Ben fazla önemsemem. Ama e, Seda Sayan'ın e, söylemlerinde bir e, eylemleri ve söylemleri arasında fark oluşmaya başladı. Ne mesela? E, ne diyordu? Hatta ben buna tepki göstermiştim. Sen e, başkalarının e, G B T'sini nasıl araştırıyorsun diye hatırla yayında. Sen o zaman e, bizimle değildin.
Evet.
E, bir açıklama yapmıştı. Ben öyle yapıyorum. Bütün kadınlara söylüyorum. E, tavsiye ediyorum.
Araştırın gibi.
İşte güvenlik e, soruşturmasını yapın e, hayatınızda alacaklarınızı, G B T'sini. Şimdi bu çocuğa G B T yapmadığını söylüyor. E, çok masum bulduğunu, işte e, tek taş yüzüğü alabilmek için bir sürü e, masrafa girdiğini, varını yoğunu verdiğini falan anlatıyor.
Bütçesini aştığını söylüyor.
E, bütçesini aştığını anlatıyor.
Evet.
E, bu anlamda baktığın zaman e, mesele o insanın e, ekonomik durumu değil. Mesele o insanın geçmişinin temiz olup olmadığıdır. Yani G B T nedir?
Bir suçu var mı?
E, o zaman G B T yerine şeye bak o zaman, e, gelir vergisi
Ee... <laughs> Ya o zaten önemli değil ki onun için.
beyan, beyanlarına. Ya onun için bu bir. İkincisi işte e, Temmuz'da evlenecektik ama Mayıs'a çektik diyor. E, konsoloslukta niye konsoloslukta?
Konsoloslukta, yurt dışında
En ucuz evlenme yolu. E, herhangi bir düğün, kimseyi davet etmek mecburiyetin yok falan.
herhangi bir düğün şey yapmayacak.
Bu şeye benziyor. E, sevgililerini e, uzunca bir süre story'de paylaşıp e, posta sokmayan e, ünlüler gibi. E, yurt dışında bir de niye Temmuz'da evlilik kararı alıp bunu Mayıs'a niye çektiler? Yani genelde e, hani hamile olur da e, erkene alırsın. Seda Sayan bu e, hamile kalacağını evet.
Bir de iki bayram arası evlenme diyorlar Seda Sayan. Onu da <laughs> göz önünde bulundur.
Evet.
Bir de ben ikna ettim diyor. Evliliği o beni ikna etmedi diyor.
İşte e, bu buradan yola çıkarak Snob Magazin'in bir haberi var ki Snob Magazin sahada çalışan e, muhabirlerin e, olduğu bir mecra.
Evet.
E, orada diyor ki bu çocuk e, daha önce e, Lara Şehirlioğlu diye bir kızla berabermiş. Model Şehiroğlu.
Şehiroğlu, evet, dört yıllık beraberliği varmış.
Şehir, Şehiroğlu mu Şehirlioğlu?
Şehiroğlu benim.
E, onunla e, berabermiş. E, fakat işte bu kız e, Seda Sayan e, çocuğa demiş ki ben sana albüm yapacağım, onu bırak.
Evet. İlişkini bitir demiş.
Bir ilişkini bitir.
İddialar bu.
Evet, yani e, eğer böyleyse e, Baştan e, offside'le başlıyor. Geçmiş olsun. E, ben Snob Magazin'in haberi doğru mu değil mi? E, işte kız o ortak fotoğraflarının tümünü silmiş. Girdim baktım e, sosyal medyasına. Sadece kendi var. Öyle çok popülerde biri değil. yirmi bin takipçisi var. E, üç yüz kişi falan like'lıyor postlarını. E, burada bu açıdan baktığın zaman bir tuhaflık var işin içerisinde. Ama bütün bunlara rağmen e, Seda Sayan'ın söylediklerinden e, yani yelkenleri suya indirdiğini anlıyorum ben. E,
Senin aslında aran iyi. Uygun olsa da telefonla şöyle iki dakika alsak katılır mı Ali abi telefonla?
yani e, ben ikinci sayfa gibi yapmam çünkü o e, bazen sıkıntı oluyor. Ba- bana oldu şöyle bak ben evet ben bir kafede oturuyorum, yazı yazıyorum, telefonum çaldı.
Ha şey önceden söyleseydim diyorsun, anladım. Emrivaki olmasın.
E, e, telefonda Sisi arıyor. Efendim dedim. E, Ali e, o masadaki Erdal kimdi? E, M G D'nin masasında. Şeyin canlı yayınından arıyor. E, Flash T V'deki canlı yayından.
Ha, Flash T V'deki. Evet.
E, dedi M G D gecesinden bahsediyorsan Erdal Acar'dı. Bak ben size söyledim, çatal kaşığı o attı. Halbuki ben öyle bir şey teyit etmedim.
Ha, canlı yayın.
Ya benim teyit ettiğim o gece e, hatta Ahmet Kaya yerine geçerken Erdal Acar'la e, başını tutarak kulağına bir şey söyledi.
Masada olması.
Çünkü Erdal Acar orada e, Ahmet Kaya'nın hoşuna gitmeyecek bir laf etmişti. Hmm. O da dostluklarına binaen e, ona bir şeyler söyledi. Sonuç itibariyle bu telefon karşı taraf hazır değilse e, o emrivaki çok sevmiyorum. Onun için e, aramak istemem.
Anladım.
Daha önce birkaç kez e, aradım. E, onların bir kısmının haberi vardı. E, bir tanesini haber vermeden ara, e, aradım. Yayını almadan önce de söyledim yayını alayım mı diye. E, şimdi aramızda hukuk, hukuk gereği e, hayır beni yayını alma demedi ama e, ister istemez öyle deyince de e, el frenini çekiyor konuşurken.
Müsait olur olmaz. Evet.
Sana e, gerçekleri değil de söylenmesi gerekeni söylüyor. Şimdi bu saatte bizim dileyeceğimiz şey e, Seda Sayan'a mutluluklar dilemek. Bu haberlerin yalan ol, bu haberin yalan olduğunu e, bir e, birinden ayırıp e, kendine e, albüm yapacağım sana diye transfer e, etmediğini varsayıyorum.
Şart koşması. Evet. İlişkini bitir. Evet.
Umuyorum.
Bir de diyor ki gelinlik giymem, e, sakin bir elbise giyerim, erimin peşinden giderim diyor.
Evet, yani o tuhaf gelinlik giymemesi e, normal.
Evet. Evet.
Yedinci evliliği, evliliğin genelde toplumda yadırganan bir şeydir.
Yine sade şık.
Ama e, erimin peşinden giderim bana e, hala e, tuhaf gelen bir anlayıştır. Yani e, bir siyasetçi kürsüye çıkıp konuşurken diyor ki kadınlarımız şöyle, kadınlarımız böyle. Peki erkekler için bir kadın kürsüye çıksa da dese ki erkeklerimiz şöyle, erkeklerimiz böyle, yadırgarız onu.
Kadınlarımız böyle derken bütün kadınları sahipleniyorsun. Sahibiymiş gibi de. Kadınlar böyle diyeceksin. Doğrusu üslup. Bu üslupta e, erimin peşinden giderim.
Arkadayım yani önde onu sayarım.
Yok. Erinle yan yana yürüyeceksin.
Yan yana yürümek yerine önde erim olsun gibi bir.
Ben bu vesileyle değil, daha önceki çeşitli fotoğraflarda da görüntülerde de eleştirdim. Ee, erkeğin iki adım önde, kadının arkadan geliyor olması. Ben hep bunu yadırgamışımdır. Hep.
Yan yana yürümek, el ele yürümek her zaman en doğrusu.
Evet.
Ama hani hep şey e, gelenekler ve önceden onu artık kaldırmamızda fayda var. Önde erkek, arkada kadın.
Ya o geleneklerle geldiğimiz nokta e, senede üç yüz dört yüz kadın e, erkek şiddetiyle ölüyor.
Ya bitsin artık bunlar. Evet maalesef. Kadının e, öldürülmesi.
Yani bunu terk etmediğimiz sürece e, bu kültürü, bu atasözlerini, bu türküleri terk etmediğimiz sürece bu değişmez.
Evet. Bir de ben e, oğlumun e, babasını evlilik sayıyorum, diğerlerini evlilik saymıyorum demesi kısa süreli olduğundan mı artık onlar e, pişmanlık anlamına mı geliyor sence Ali abi?
Vallahi e, evlendin.
Evet, yaşanmış yaşanmış.
Unutmak istiyorum diyebilirsin. Saymıyorum diyemezsin. Ha, saymazsın, o ayrı bir konu. Bir şey diyemem ona.
Evet. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Ee, şahane konuğumuz Doktor Şenay Devi, astrolog, yazar, Batı Çin, Hint astroloji uzmanı, aynı zamanda Astrodeha Astroloji Okulu kurucusu. Az önce zil çaldı, büyük ihtimal gelmiştir. Yeni kitabıyla birlikte az sonra bizlerle birlikte olacak. Gökyüzünü Keşfedin, Temel Astroloji kitabı on şanslı izleyicimiz de e, kitabın sahibi olacak. Programdan sonra kitabı istiyorum deyip bilgilerinizi de yazmanızda Instagram hesabına.
Yok.
E,
Kazandıktan sonra yazacaklar. Biz kazananları açıklayacağız. O zaman bilgileri yazacaklar.
Tamam, ben önceden söylemiş olayım yine. <laughs> Gökyüzü rehberiniz bu kitap olayında Ali abi düzelttiyse içimiz rahattır demek. Efendim Kıraç günlerdir Twitter'da karşılıklı atışıyor. Takipçi sayısından başlayarak kibire kadar devam eden e, bir tartışma var. Kiminle? Ekonomist Profesör Özgür Demirtaş'la. O kavgaya e, ünlü komedyen Şahan Gökbakar da müdahil oldu. Kimin tarafını tuttu? Haberimizi izleyelim, üzerine de konuşalım.
Müzisyen Kıraç durup dururken şöyle bir tweet attı.